Sevgili seyirciler, şimdi Fransa'ya gidiyor ve A F T Evreux Derneği'nin düzenlemiş olduğu iftara konuk oluyoruz. Arkadaşımız Sevcan Cemtosun'un izlenimleriyle haberin detayları için Fransa'dayız.
Fransa'nın Evreux şehrinden herkese hayırlı Ramazanlar değerli izleyenler. Efendim bu sene kalabalık iftar sofralarıyla, kalabalık iftar programlarıyla Ramazan'ı Ramazan gibi yaşayabiliyoruz. Evet, bugün A F T Evreux Derneği'nin Elmas Düğün Salonu'nda düzenlemiş olduğu iftar programına konuk oluyoruz.
A F T Evreux Derneği'nin Elmas Düğün Salonu'nda düzenlediği iftar programına Fransa DİTİB Başkanı Bayram Demirtaş, Gaziantep İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar, Türkiye Cumhuriyeti Paris Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Şevket Tüfekçi, S S M T F Başkanı İbrahim Alcı, Fransa'nın birçok şehrinden dernek başkanları ve Evreux halkı katıldı. İftar öncesi mikrofonumuzu A F T Evreux Dernek Başkanı Selahattin Palandöken'e uzattık.
Değerli izleyenler, A F T Evreux Derneği Başkanı ve yönetimiyle beraberiz. Onlar yine muhteşem bir iftar programı hazırladılar. Her programları inanılmaz güzel geçiyor ve kalabalık katılım oluyor. Bugün de özlediğimiz iftar programını gerçekleştireceğiz. Misafirler salonu neredeyse doldurdular. İftara sayılı dakikalar kaldı. Ben tüm yönetim adına Selahattin Bey'e mikrofon uzatmak istiyorum. Bakalım o neler söyleyecek. Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar olsun herkese.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Bugün özlenen iftar yemeği gerçekleşecek. İki yıl boyunca pandemi sebebiyle gerçekleştirememiştik maalesef ki. Ee, Evreux'ü bence herkes özlemiş. O yüzden kalabalıktan görebiliyoruz bunu. Sizler neler söylemek istersiniz? Güzel bir hazırlık var içeride.
Evet, e, sizin de dediğiniz gibi iki yıl bir pandemi süreci geçirdik ve e, maalesef hiçbir etkinlik yapamadık. Biz en son e, beş Mart'ta bir etkinlik yapabilmiştik. Şimdi de çok şükür bir iftar programı düzenledik. Dediğiniz gibi insanların da bir araya gelme ihtiyacı oldu ve bugün de çok şükür salonumuz doldu. İnşallah biraz sonra programımız başlayacak. Her zaman söylediğim gibi e, bu programları yönetimler, e, tüm arkadaşlarımız düzenliyor. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum ve tüm katılımcılarımıza da buradan sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü programa Fransa'nın birçok şehrinden dernek başkanları ve iş insanları katılıyor. Şimdi yanımızda Roubaix'den gelen Roubaix Dernek Başkanı İbrahim Alcı var. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. İftara sayılı dakikalar kaldı. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Selahattin Başkanımız gerçekten güzel bir etkinlik yapıyor. Bu akşam da görüyoruz. Arkamızda zaten misafirlerimiz geliyor. Maşallah bu, bu akşam güzel bir gece geçireceğiz. İftar programları tabii ki güzel bir etkinlik. Vatandaşlarımızı birleştirmemiz gerekiyor bir arada. Bu akşam da inşallah hep bir arada Ramazan iftarını hep beraber açacağız ve güzel bir program olacak inşallah.
Değerli izleyenler, A F T Evreux Derneği'nin bütün organizasyonları yoğun bir katılımla gerçekleşiyor ve A F T Evreux Derneği programları için Elmas Düğün Salonu'nu genellikle tercih ediyor. Şimdi Elmas Düğün Salonu'nun işletme ortakları yanımızda. Kendilerini bir tanıyalım, merhaba diyelim öncelikle. Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Ben Özcan Püsküllü.
Çok teşekkür ederiz.
Elmas.
Efendim merhabalar, size de hayırlı Ramazanlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Ben Ercan Püsküllü, ikinci ortaklarından.
Çok teşekkür ederiz. Efendim merhabalar, size de hayırlı Ramazanlar.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Ben Yaşar Arat'a üçüncü ortak.
Yaşar Bey, tüm ekibinize ve herkese ben çok teşekkür ederim. Çünkü her geldiğimizde evimizde gibi ağırlanıyoruz. Genel olarak neler söylemek istersiniz? Bu akşam da iftar programına ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet, e, bu akşam program e, güzel bir program olacak inşallah. A F T Derneği'nin beklentileri yüksek olduğu için bizleri tercih ediyorlar sanırım. Biz de bunun üstesinden gelmek için bütün çabamızla var gücümüze çalışıyoruz.
Bu akşam güzel bir menü hazırlanıyor. Biraz önce ben mutfağa da girdim tabii. Ee, herkes harıl harıl çalışıyordu. Ee, Ramazan olunca ayrı bir özel menü hazırlanmış. Şimdiden ellerinize sağlık. İftara da böyle sayılı dakikalar kaldı. Siz son olarak ekran başında bizi izleyenlere neler söylersiniz?
E, son olarak tabii ki e, menümüz güzel bir menümüz var. E, tabii ki e, gelmeyenler pişman olacak, gelenler memnun olacak. Tekrar e, A F T Derneği'ne teşekkür ederiz. Bizi buraya bu tekrar bizim güvendikleri için, bizi seçtikleri için.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin yapıldığı, ilahilerin okunduğu
Aşık isen gel durma, dön Mevla'nın aşkına.
ve semazen gösterilerinin yapıldığı iftar programında davetliler adeta Türkiye'yi yaşadı.
Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın?
Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, يَنْزِلُ ف۪يهِ الرَّحْمَةِ. Bu ayda rahmet iner. O rahmet sağanağından istifade etmeye bakalım. وَيَسْتَجِيبُ ف۪يهِ الدُّعَاء. Allah Teala bu ayda dualara icabet eder. Bolca dua edelim. وَيَحُطُّ الْخَطَايَا. Allah Teala bu ayda günahları affeder buyuruyor. Dolayısıyla kendimizi affettirmek için gayret edelim.
Değerli kardeşlerim, sizlerden özellikle ricam, Diyanetimizin yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine daha fazla yardım edebilmesi için Fransa D İ T İB'in aracılığıyla öncelikle Ramazan ayında olduğumuz için fitre ve zekatlarımızı eksik etmeyelim.
A F T Evreux Derneği'nin düzenlemiş olduğu iftar programına Fransa DİTİB Başkanı Sayın Bayram Demirtaş da katıldı. Efendim merhabalar, nasıl buldunuz, neler söylersiniz?
Her şeyden önce onur duydum burada olmaktan. Ee, Ramazan ayı birçok güzelliği içinde barındırıyor. Onlardan birisi de sofralarımızı paylaşmak. Hem ihtiyaç sahipleriyle hem de birbirimizle. Bu akşam da oldukça kalabalık bir grupla burada derneğimizin rehberliğinde, öncülüğünde beraberiz. Güzel bir ortam var. Sohbetler oldu, konuşmalar oldu, müzik, ilahiler dinlendi. Ve her şeyden önemlisi insanlar birbirleriyle tekrar uzun bir aradan, iki yıllık bir aradan sonra sıcak bir ortama bir araya gelme imkanı bulmuş oldu. Gönül arzu ediyor ki ya bu sofraları evlerimize paylaşalım ama buna imkan bulamıyoruz burada. Hem yoğunluk hem mesafelerin uzaklığı. Böyle kurumsal organizasyonlarda bir arada oluyoruz ve Ramazan'ın mutluluğunu gurbet ellerde bir kez daha sanki evimizdeymiş gibi yaşıyoruz hep beraber.
Değerli izleyenler, bu akşam aramıza Türkiye Cumhuriyeti Paris Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Sayın Şevket Tüfekçi de var. Sayın Ateşem, siz hem eğitimle alakalı e, gündüzleri programları takip ediyorsunuz, öğretmenlerimizle aynı şekilde. Akşamları da iftar programlarını onurlandırıyorsunuz. Bugün Evreux'desiniz, nasıl buldunuz?
Çok sevdiğimiz, çok aktif bir dernek. Burada öğretmenimiz var, güzel işler yapıyoruz. Bugün de yine onlardan bir tanesini gerçekleştirdiler. İftarlar Türkiye kadar heyecanlı ve güzel geçiyor. Dün e, Paris'teydik, bugün buraya geldik. Orada çok büyük bir coşku vardı. Burada da inanılmaz bir kalabalık var. Bütün farklı derneklerden e, başkanlarımız, yöneticilerimiz, vatandaşlarımız hep beraber buradaydılar. Çok güzel bir e, ortamda bizleri ağırladı derneğimiz. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, bu akşam aramızda Gaziantep İl Müftüsü Sayın Hüseyin Hazırlar hocamız da var. Efendim merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlerin ve ekranı başında bizleri izleyen bütün kardeşlerimizin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Tabii Selahattin Bey ile bizim Yolculuğumuz bir iyilik yolculuğuydu. Türkiye Diyanet Vakfı'nın biliyorsunuz dünyanın dört bir yanında yürüttüğü vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonu var. Makedonya'da kendisiyle beraber insanımızın emanetlerini ulaştırmak için köy köy, şehir şehir dolaştık ve oradaki kardeşlerimize, hayırseverlerimizin emanetlerini ulaştırdık. Böylelikle başlayan bir dostluğumuz, bir yakınlığımız var. Bugün de kendilerinin bir iyilik sofrasına iştirak etme imkanı bulduk. Aslında görüyoruz ki bu birlik beraberlik havası, bizi biz yapan değerler etrafında kenetlenmemiz bizim en büyük değerimiz, bizim en büyük sermayemiz. Ben emeği geçen bütün e, yöneticilerimize, gurbetçilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim milletçe huzur içerisinde sağlıkla bayrama eriştirsin diyorum. Şu sevinç, şu tablo hepimizin özlediği muhteşem bir tablo. Daha nice Ramazanlara, nice bayramlara diyorum inşallah.
Değerli izleyenler, gelen misafirlere mikrofonu uzatıyoruz. Efendim, Ruan'dan geldiniz. Bu akşam A F T Evreux Derneği'nin programındasınız. Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Çok beğendim, çok teşekkür ederim. Bu Türklerin buraya, bu başkan çok iyi bir başkan. Bu, bu, bu işi nasıl yaptığımı Allah razı olsun ondan. Ben de Strasbourg Cemiyet Başkanıydım ama biz böyle bir şeyler yapmamıştık yani. Sonra buradan yirmi beş sene evvelisi ilk orada Türk Asosasyon Kültürel'de İslamik'te Türk Derneği'ni biz açtık Strasbourg'da. Ben başkanı da ben idim. Ama bu buradaki bu şenlik, bu, bu iftar çok iyi bir şölen, çok güzel oldu. Maşallah.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan ayağınıza sağlık, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olasın, teşekkür ederim.